Platformun önünü sağlı sollu açalım.
BDP eş başkanı Selahattin Demirtaş Ankara'nın Haymana ilçesindeydi. Parti teşkilatınca düzenlenen Hıdırellez şenlikleri öncesinde gündemi değerlendirdi.
Daha bir gelişme yok o konuda. Önümüzdeki hafta içi heyetimiz İmralı'ya gidebilir ama şu anda bir gelişme yok henüz. Günü belli değil.
Gözler Adalet Bakanlığı'nda İmralı'ya 6. kez heyet gitmesiyle ilgili başvuruya henüz yanıt verilmedi.
2 veya 3 kişilik bir heyetimiz gidecek her halükarda. Biz Adalet Bakanlığı'ndan resmi bir cevap bekliyoruz. Kimlerin gideceğine, hangi gün gideceğine dair. Tahminimiz hafta içi bu gidiş gerçekleşecek.
Çözüm sürecinde ikinci aşamada hangi adımlar atılacağı da merak konusu. Demirtaş taleplerini her platformda ifade ettiklerini, özellikle de yerel seçimler öncesinde hükümetin adım atmasını beklediklerini söyledi.
En kısa zamanda hükümetle de partimizin bir araya gelmesi gerekiyor. İkinci aşamada nelerin yapılacağı, nelerin hayata geçireceği hususunun netleşmesi gerekiyor. Bizim taleplerimiz gizli saklı talepler değil. Yerel seçimler öncesi mutlaka Türkiye'de demokratikleşme ile ilgili güçlü reformların yapılması gerekiyor. Bu yaz parlamentonun tatil yapmaktan çok çalışarak bütün bu reformları hayata geçirmesi gerekiyor.